Başlıkları yine çok önemli bir konu. Kanser ameliyatı olduktan sonra hastalar tedavide tabii ki radyoterapi ve kemoterapi de alıyorlar. Bundan sonra en merak edilen soruların başında da gelen diş tedavisi yaptırabiliyor muyuz biz bunu olduktan sonra?
Ne kadar önemli bir konu aslında. Hastaların muzdarip olduğu konulardan bir tanesi. Şöyle ki kanser hastalarına geçmeden önce aslında kanser hastalarının öncesinde diş tedavileri, yani kansere yakalanmadan önce diş tedavilerinin olması koruyucu ve önleyicilik anlamında rahat olması gerekiyor. 65 yaş üstünün 2023'ün Ağustos ayında yapılan bir çalışma. 2023'te %12,7 iken hayatta kalma oranı 2050 yılında %16'ya ulaşıyor. Yani güncel durumlarda hayatta kalma süresi 65 yaş üstünün. Dolayısıyla bu oranı düşündüğünüz zaman kanser oranının da ileriki yaşlarda yine devreye girdiğini düşündüğünüz zaman kanseri önleyici tedavi, ağız diş sağlığı anlamında önleyici olmak gerekiyor. Bu nedir? Diş tedavilerinin enfeksiyondan uzak kalınarak koruyucu anlama getirilmesi. İkincisi radyoterapi ve eğer bu öncesinde yapılması gerekiyor. Radyoterapi ve kemoterapi gördükten sonra hastaların işleri çene kemiğinin iyileşmesi biraz zorlaşıyor. O nedenle de biz öncesinde istiyoruz. Eğer ki sonrasında mecburen diş tedavileri, özellikle cerrahi operatif diş çekimi de dahil olmak üzere, implant dahil olmak üzere veya diş kurtarma operasyonu dahil olmak üzere eğer yapılması gerekiyorsa o tür durumlarda biz kemiğin iyileşme hızını, yani bize verdiği tepkiyi, hastanın iyileşme süresini de değerlendirerek bazı kan parametrelerine bakarak ona göre karar veriyoruz ve onkoloji doktoruna da danışarak ondan sonra da diş tedavi metotlarını sıralayabiliyoruz. Ama benim tavsiyem koruyucu ve önleyicilik. Yani hastalar genç yaştayken sorunları çözdürsünler. Onun sonrasında elbette hepimizin başına gelebilir kanser durumu.
Olabilir.
O aşamaya daha hazırlıklı gidilmesi bence çok daha sağlıklı olur ki öyle düşünüyorum.
Çok güzel bir cevaptı bu da yani. Çok aydınlattınız.